Bunlar elimdeki en nadide parçalar Necip Bey. Hem son derece modern hem de çok değerli taşlara sahipler.
Güzeller ama daha sade, daha zarif bir şey yok mu?
Bu nasıl?
Ha, bakayım.
Kolyenin üzerindeki taşlar en berrak pırlantalarla işlenmiş, çok özel bir ustanın el işçiliği üstünde. Zaten tek üretim. Eşi benzeri yok yani.
Tamam. Bunu beğendim.
Necip Bey.
İkbal Hanım hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz Necip Bey.
Hayırdır, hangi rüzgar attı sizi buraya?
Sabah gelinle alışverişe çıktık Necip Bey. Çınar'la bir işleri mi varmış ne olur buraya getirmişken sizi de göreyim dedim. Hayır, sabah yedikleriniz dokundu mu acaba diye kuruntu ettim kendime.
Endişe etmeyin İkbal Hanım. Çok şükür iyiyim.
Maşallah efendim, maşallah. Hayır, eşiniz tatlının size dokunduğundan bir haber herhalde. Hoş, sizin de pek aldırış ettiğiniz yok ya, neyse.
Yani kadın özenmiş, hazırlamış İkbal Hanım. Sen de buluttan nem kapıp gücener oldun artık.
Tabii.
Gönlünü nasıl alacağım bilemiyorum vallahi.
Siz de çıkıyorsanız birlikte gidelim isterseniz Necip Bey.
Hay hay efendim. Bir masamı toparlayayım, çıkalım.
Tamam.
Buyurun.
Geldiniz mi? Ben de biraz dinleniyordum. Eğer üstünüzü değiştirecekseniz ben gideyim.
Zamanınız varsa sizinle biraz konuşmak istiyorum.
Peki.
İnsan yaşadığı tecrübelere dayanarak külliyen böyle olacağı yanılgısına düşüyor. İyi olan hep iyi kalacak, hata eden hep yanlış yolda gidecek sanıyor. Ben de aynı kusuru size karşı işledim Zümrüt Hanım.
Anlayamadım.
Sizi kırdığımı biliyorum. Lütfen beni affedin. Bu sizin için.
Bana mı aldınız bunu?
İkazınızı dikkate almadım. Hatta sizi suçladım. Ama haklıymışsınız. Yeşim'e nikahı siz söylememişsiniz.
Çok naziksiniz.
Sabit fikirliyim Zümrüt Hanım. Siz hüsnü niyetle beni uyardınız. Ama ben sizin kalbinizi kırdım.
Sizi çok iyi anlıyorum. İnsanın yakınlarını koruması, onlara toz kondurmaması çok normal.
Ama o yakınları hiç çekinmeden hançeri sırtınıza sokup canınızı parçalıyor Zümrüt Hanım.
Lütfen üzülmeyin. Her şeyin bir çözümü vardır. Siz üzülürseniz ben de üzülürüm.
Hatamı telafi edebildim mi peki?
Takmama yardım eder misiniz?
Yakıştı mı?
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.